İyicene hızlanmaya başladı.
Şimdi en son.
İyicene hızlandı yavrum.
Burası bir etüt merkezi. Çocukların gün içerisinde okula gidene kadar, anne babayla buluşana kadar vakitlerini geçirdikleri önemli bir adres. Öğretmenler sadece ders çalıştırıp ödev yetiştirmeye yardımcı olmakla kalmıyor burada.
Mutluluk, öfke, evet, keyif.
Tamam, aferin Zeynep o zaman. Velilerin temel düşüncesi matematiği iyi çalışsın, Türkçeyi iyi çalışsın. Çocuk kendisine güvenmiyorsa zaten bunları yapamaz.
Çocukların iç dünyalarını da keşfedip kişilik gelişimlerine yardımcı oluyorlar. Farklı bir yöntemle, psikodrama yaparak.
Niye enerjiniz düşük? Bir bağırın bakayım. Bir bağırın. Ah! Neşeli.
Neşe!
Güzel.
Çocuklar psikodramayla arkadaşların içinde duygularını, kendilerini ifade etme yeteneği kazanıyorlar.
Gösteriler yaptık. Arkadaşlarımız da bilmeye çalıştık.
Başarının tılsımını yakalayacak şekilde yetişmelerini sağlamak amacımız.
Sen petrol mühendisi mi olacaksın?
Hayır, ben mimar olacağım. Mühendis ya da beyin cerrahı olacağım.
Veteriner, asker olmak istiyorum. Çünkü vatanımı ve milletimi korumak istiyorum.
Her birinin kafasında bir gelecek hayali var. Arkadaşlarıyla birlikte kurdukları küçük dünyada sahne alıp kendilerini keşfediyorlar ve hayatın gerçeklerine hazırlanıyorlar.
Katıldığınız için hepinize teşekkürler. Kendinizi alkışlayın.